İstanbul'da servis ücretleriyle ilgili kriz gittikçe büyüyor değerli izleyenler. Pendik'te oturan bir veli kızını altı kilometre uzaktaki bir okula yazdırdı. Bunun için on yedi bin lira istenince tüketici hakem heyetine başvurdu. Firma sen misin itiraz eden deyip o küçük kızı servisten attı.
Evle okul arasındaki mesafe altı nokta iki kilometre. Benim ödediğim rakam on yedi bin yetmiş T L. Tüketici hakem heyetine başvurdum. Çıkan rakam dokuz bin yedi yüz beş nokta doksan altı T L. Aradaki fark yedi bin üç yüz altmış beş T L ekstra.
Nereden bakılırsa bakılsın fahiş, nereden bakılırsa bakılsın servis vurgunu.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Üstelik altı kilometre mesafe için on yedi bin T L ödeyen veli tüketici hakem heyetine başvurup hakkını aradığı için kızı servisten atıldı, yayan kaldı.
Çocuk neden mağdur edildi, onun hakkında bilgi almak istiyorum.
Bir şikayetiniz olmuş sanırım tüketici hakem heyetine.
Evet.
Bundan dolayı iadeniz yapılmış. Hı hı.
Benden almanız gereken rakam dokuz bin yedi yüz beş T L iken benden on yedi bin yetmiş T L ücret aldınız. Sırf ben haklarımı aradığım için mi benim, e, bu konuda mağdur edildim?
Büyük ihtimalle bununla alakalıdır.
Pendik'te oturan Salih Aygül tam altı nokta iki kilometre uzaklıktaki okula kızını yazdırdı. Ama neredeyse okul ücreti kadar servise de ödeme yapınca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin belirlediği tarifeye baktı. Arada yedi bin lira kadar uçurum vardı.
Tüketici hakem heyeti benden alabilecekleri maksimum rakamın dokuz bin yedi yüz beş T L olduğunu, bunun üstünde bir ücreti alamayacaklarını söyledi.
Bu karar servisin bağlı olduğu şirkete de bildirildi. Aile indirim beklerken Salih Aygül'ün kızı servisten indirildi. Çocuğun kaydı silinip ödedikleri para iade edildi. Fahiş ücret talep eden servisçilerin yargı yolunu tıkamak için fatura üzerinde de uyanıklık yaptığı ortaya çıktı.
Servis taşıma bedeli ve hostes ücreti olarak benden sıfır T L almışlar. Fakat özel hizmet bedeli adı altında on yedi bin yetmiş T L.
Servisçiler odası mağdur öğrenci için harekete geçti.
Doğru bir şey değil. Şikayet edilirse öğrenci servisi alınmaz diye bir kural yok.